Efendim, Gelecek Partisi sokağa indi. Ben soruları biraz değiştirdim. Sizinle konuştuktan sonra sokağa indi ve sokağa dair gözlemleriniz nelerdir? Halk demokratik krizin farkında mı ve halk ne istiyor ve ne bekliyor?
Evet, Gelecek Partisi kurulalı neredeyse 1,5 yıl oldu. Bu bir buçuk yıl içerisinde kurumsallaşma adına ve siyaset üretme adına çok önemli adımlar attı. Ancak siyasetin bir ayağı da tabanda yapılır, arazide yapılır. Ve biz Gelecek Partisi olarak Temmuz ve Ağustos ayını tüm birimlerimizle birlikte arazide geçirme kararı aldık. Sayın Genel Başkanımız yılbaşından beri 39 il gezdi. Bugün itibariyle 40. iline gitti. Bugün Giresun'da, yarın da Trabzon'da olacak inşallah ve 41 ili bayrama kadar bu şekilde dolaşmış olacak. Yine 16 Genel Başkan Yardımcımızın başkanlığında illeri paylaşarak Genel Başkan Yardımcılarımızın başkanlığında ve yanında ekiplerle birlikte illeri dolaşıyoruz. Arazide vatandaşlarımızla buluşuyoruz, esnafa gidiyoruz, sivil topluma gidiyoruz ve diğer partilerle aslında yine görüşüyoruz, basınla buluşuyoruz. Burada sokağın nabzını alıyoruz. Vatandaşın taleplerini, vatandaşın durumunu görüyoruz. Bu yüz yüze bir siyasettir. Zaten biliyorsun bize bir basın ambargosu var. Yani iktidar tarafından ve iktidara yakın basın kuruluşlarından. Bunu bir yerde böyle de kırmış oluyoruz aslında yüz yüze siyasetle, kapıdan kapıya siyasetle vatandaşımızla direkt hemhal olmuş oluyoruz. Onların taleplerini alıyoruz. Biz de Gelecek Partisi'nin çözüm önerilerini, fikirlerini onlara ulaştırıyoruz. Tabii arazide artık bir gün dönümünün yaşandığını görüyoruz. Siyaset bir gün dönümünü yaşıyor şu anda. Aslında bu gün dönümleri önceki yıllarda 10 yılda bir gerçekleşirdi Türkiye'de. Bu biraz gecikti. Gecikmesinin farklı sebepleri var ama en büyük sebebi de dün yaşadığımız, yani dün yıl dönümünü yaşadığımız 15 Temmuz hain darbe girişimidir. Darbe girişimi Türkiye'deki normal siyasi derişimi, dönüşümü biraz geciktirdi. Ama artık onun etkisi de kalmadı. İktidar artık 15 Temmuz'un istismarını da artık fazla yapamıyor. Dolayısıyla yakın bir zamanda artık bu gün dönümünün gerçekleştiğini, siyasi gün dönümünün gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Vatandaşımız da bu modda olduğunu ifade edeyim.
2016'da Türkiye'de bir OHAL ilan edildi. 2018 yılına kadar bu yeniden uzatılma kararı alındı ve şimdi genel kurula 3 yıl daha uzatılması konusunda bir teklif geliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? OHAL döneminde biliyorsunuz birçok insan ihraç edildi ve gösteri ve yürüyüş hakkının özellikle kaymakam ve valilik kararına bağlanması gibi sonuçlar doğurdu. Temel haklar noktasında bir kısıtlama. Yeniden Türkiye 3 yıllık bir OHAL'e ihtiyaç duyuyor mu sizce?
Maalesef bu topraklar ya sıkı yönetimle ya olağanüstü halle çokça karşılaşmış ve çoğu zaman bu rejimlerle yönetilmiş. İktidara talip olanlar da bu olağanüstü hal rejimlerini kaldıracaklarını ve vatandaşlarımıza daha da fazla demokrasi, daha fazla özgürlük, daha fazla adalet getireceklerini vaat etmişler. AK Parti de 2001'de kurulduğunda tam da bunu vaat etmişti. Olağanüstü hali kaldıracağını ve normal bir rejimle ülkeyi yöneteceğini söylemişti. 2002'de geldiğinde bu taahhüdünü de yerine getirdi. Ancak fırsatını bulduğu ilk anda tekrar olağanüstü hali Türkiye'de hakim kıldı. 2015 darbe girişiminden sonra kısa bir süre için belki buna ihtiyaç hasıl olmuşken bunu artık kalıcı hale getirmek için adımlar attı. Göreceli olarak olağanüstü hale kaldırdığını ifade etmiş olsa da olağanüstü halin en önemli unsurlarını farklı kanunlara serpiştirerek orada olağanüstü hal rejiminin kalıcı olmasını temin etti. Şimdi tam da bunu artık kalkması gerektiğini düşündüğümüz bir zamanda yine olağanüstü hal rejimini uzatacak bir adım atıyor. 3 yıl daha uzatacak. Bu bir aslında Türkiye için bir felakettir. İnsanlarımız için bir felakettir. Türkiye önümüzdeki bir seçimi, ister erken olsun, ister 2023 yılında olsun, bir seçimi tekrar olağanüstü hal şartlarında gerçekleştirmeyle karşı karşıya kalacak. Bu her şeyi etki ediyor. Yani insanların özgürlüğünü etki ediyor. İnsanların mal güvenliğini etki ediyor. İnsanların işine etki ediyor. Konumlarına etki ediyor. Siyasete etki ediyor. Temel haklarını ve özgürlüklerine etki ediyor. Adaletli bir toplumda yaşamamızı engelliyor. O bakımdan buna biz temelden karşıyız. Yani olağanüstü hal şartlarının Kalıcı şekilde yeniden uzatılıyor olmasına karşıyız. AK Parti kuruluşta olağanüstü hali kaldıracağım diye iktidar oldu. O zaman bizler partinin de söz sahibiydik. Erdoğan'ın yanında bizler vardık. Sayın Davutoğlu vardı, Bülent Arınç vardı ve diğer arkadaşlarımız vardı. Onlar aslında vatandaşlarımıza daha demokratik bir yaşam, daha demokratik bir toplum oluşması için gayret sarf ediyorlardı. Ne zaman ki onlar gitti, sonradan devşirme insanlar geldiler ve MHP ile de ittifak ettiler. Şu anda otoriterleşmeyi dolu dizgin hayata geçiriyorlar. Bundan biz endişeliyiz. Bunu ifade etmiş olayım.
Evet. Teklif yasalaşırsa dediğiniz gibi 2023 genel seçimlerine ve 2024 yerel seçimlerine Türkiye OHAL'de girecek. Peki bunun sonuçları nedir? Burada partiler nasıl etkilenecek, halk nasıl etkilenecek, OHAL'de bir seçim nasıl olacak?
Zaten seçimlere kadar bir etkisi olacaktır. Yani sizin örgütlenme hakkınıza bir darbe vuracaklar. Gösteri yürüyüş hakkınıza bir darbe vuracaklar. Fikir hürriyetinize ve gösteri yapma hakkınıza bir darbe vuracaklar. Ayrıca da muhalif olanların mallarına mahkeme kararı olmadan el koyma hakları devam edecek. Yine içeri alınan bir insanın 12 güne kadar gözaltında kalma imkanı olacak. Yani herhangi bir tutuklama olmasa dahi çok uzun bir süre karakolda tutma imkanları olacak. Bir işi varsa, kamuda çalışıyorsa sorgusuz sualsiz kamudan atılma tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Daha zaten seçimlere varmadan seçimleri etkileyecek bir durumla karşı karşıyayız. Seçimlere yaklaştıkça da bu yine propaganda hürriyeti açısından baktığımızda, sandıklara hakim olma, seçim güvenliği açısından baktığımızda da bu gerçekten bir adil seçim olmayacağı noktasında da bize şu anda bu ipuçlarını veriyor. Zaten iktidar partileri alabildiğine devlet imkanlarını kullanıyorlar. Basını kullanıyorlar. Devlet kurumlarını kullanıyorlar. Devletin kendilerine tahsis ettiği parayı kullanıyorlar. Araçları, uçakları kullanıyorlar. Bir de hukuk önünde de onlar zaten adil olmayan bir yarış içerisine girerlerse bizimle elbette ki bu seçimlerin de adil olduğu konusunda şüpheler oluşacaktır. O bakımdan bunu Türkiye'ye yaşatmamaları gerektiğini biz buradan ifade ediyoruz. Türkiye bu zamana kadar bazı seçimler bir kenara bırakılırsa yargıçların denetiminde, hakimlerin denetiminde Adil seçimler yapmıştı. Şimdi bu artık özelliğimizi de Türkiye kaybetmek üzere. Zaten İstanbul seçimlerinde, tekrarlanan İstanbul seçimlerinde bunu yaşattılar Türkiye'ye. Bunu bir daha yaşama durumuyla karşı karşıya kalma ihtimalimiz var. Bu Türkiye yapabilecekleri en büyük kötülük olur. Türkiye'nin demokrasisini 3. sınıf demokrasilere kadar indirgemiş olurlar. Otoriterleştirmeyi pekiştirmiş olurlar. Bu dediğim gibi Türkiye yapılacak en büyük kötülüklerden bir tanesi olur.
Teşekkür ederim.